Oh be, sonunda kafamı dinleyebileceğim. Biraz film izlemek benim de hakkım değil mi arkadaşlar? Tabii ki de örümcek adam. Keyfine bak. İstediğin gibi takılabilirsin. Güzel güzel. Şöyle biraz uzanıp film izleyeyim o zaman. Hayır, bu da ne? Kırmızı Hulk, şimdi de sen mi çıktın karşıma? Yeter, biraz dinlenmek istiyorum. Zaten sabah akşam video çekiyorum. Yalnız bırak beni, gidiyorum ben. Aa, bu da ne böyle? Huhu, sonunda yalnız kaldım arkadaşlar. En iyisi gidip biraz PlayStation oynayayım. Aa, bu da ne böyle? Kötülük yapmaktan sıkıldım. Biraz yeşilliklerde dolanayım. Lay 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 lay. Aa!
Ah, ah, korkmaktan çok sıkıldım arkadaşlar. En iyisi gidip biraz süper oyuncakların videolarını izleyeyim. Ne dersiniz? Güzel olmaz mı? Aa, bu da ne böyle?
Ne kadar güzel bir gün. Öyle değil mi arkadaşlar? Baksanıza deniz ne kadar da güzel görünüyor. Aa, bu da ne? Gökyüzünde bir dinozor. Arkadaşlar, süper oyuncaklara yeni katıldım. Biliyorsunuz Alper'in oyuncak dolabını keşfettim. En iyisi biraz orada gezintiye çıkayım. Baksanıza oyuncakları dolabın içine koymuş. Değişik değişik oyuncaklar var. İlginç. Hepsinin tam olarak ne olduğunu bilmiyorum. Aa! Benim adım Groot. Aa! Arkadaşlar, nasıldı numaralarım? Umarım izlerken eğlenmişsinizdir. Videomu beğenmeyi unutmayın. Yoksa sizi de korkutmak zorunda kalırım. Arkadaşlar, YouTube çok güzel bir uygulama başlatmış. Buraya tıklayarak süper oyuncaklara hemen abone olabilir. Buraya da tıklayarak diğer videolarımızı izleyebilirsiniz. Gerçekten harika. Bunu tüm telefon ve tabletlerden yapabiliyorsunuz arkadaşlar. İyi seyirler.